İnce Ayrıntı kanalından hepinize merhabalar. Milli Uzun Menzilli Hava Savunma Sistemi Siper'in bir testi daha başarıyla tamamlandı. Test sırasında Siper Blok I füzesi, kendi menzil rekorunu kırdı. Savunma Sanayi Başkanlığı tarafından 2018 yılında başlatılan Siper Uzun Menzilli Bölge Hava ve Füze Savunma Sistemi, UMBS, projesi başarıyla devam ediyor. Aselsan Roketsan TÜBİTAK Bilsas Sissis Sage İş Ortaklığı tarafından yürütülen projede birden fazla füze geliştiriliyor. Savunmasanayist.com tarafından edinilen bilgiye göre, Siper'de kullanılacak ilk füze olan Siper Blok I füzesi, bir atışlı testi daha başarıyla tamamladı. Bütün unsurlarıyla sağlıklı bir şekilde performans gösteren Siper Hava Savunma Bataryası'ndan ateşlenen ve 100 kilometre menzile sahip olması hedeflenen Siper Blok I füzesi, test esnasında kendi menzil rekorunu kırdı. Test esnasında kaç kilometre menzile ulaştığı açıklanmasa da füzenin 100 kilometre menzil hedefini tutturmasına artık kesin gözüyle bakılıyor. Savunma Sanayi Başkanlığı, Siper sistemini 2023 yılı içerisinde Türk Silahlı Kuvvetleri'nin kullanımına sunmayı hedefliyor. Daha önce, çok alçak irtifada Korkut ve Sungur, alçak irtifada Hisarya ve orta irtifada ise Hisaryo, hava savunma füzeleri milli imkanlarla geliştirilmiş ve Türk Silahlı Kuvvetlerine teslim edilmiştiler. Her bir Siper hava savunma sistemi bataryası, 4 adet Siper füze fırlatma sistemi, FFS, N, en az 2 adet füze taşıma yükleme sistemi, FTS, N, 1 adet UMAR, TIRS arama radarı, AR, NA, 1 adet atış kontrol merkezi, AKM, N, 1 adet atış kontrol radarı, AKR, NA, 1 adet filo kontrol merkezi, FKM, N ve 3 adet haberleşme istasyon aracı, HIA, NA sahip olacaktır. Siper Hava Savunma Sistemi genel özellikleri. Hava savunma planlama ve koordinasyon. Komuta kontrol kapsamında bilgilerin yönetimi ve dağıtımı. Birleştirilmiş hava resmi üretimi. Çoklu angajman ve ardışık ateşleme. Manuel, yarı otomatik, otomatik angajman. Dost düşman tanıma, IFF. Tehdit değerlendirme ve silah tahsis. Otomatik teşhis yönetimi. Çoklu hedef çoklu radar füzyonu. Füzeler ile çift yönlü iletişim. Telli telsiz haberleşme. İlk atış. Zorlu şartlarda görev yapabilme. HVBS ile arayüz, Radnet bağlantı. Taktik veri linkleri, Link 16, Jirapik ile üst komuta bağlantı. Gömülü simülasyon. Her biri 6 adet füze atabilen 8 adet FFS ile görev yapabilme.